Yengeç geliyor, akrep geliyor ve balık geliyor sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyorum sizlere. Evet, bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah sizlerle beraber olacağım. Videolarımda da bugünkü anlatacağım videoda da aşk hayatınız, iş ve para hayatınıza değineceğiz. Genel bir açılım yapacağım. Öncelikle kartlarınızdan yorumları yapmadan önce kartlarınızı seçeceğim. Şey için de özel açılım isteyen, bireysel açılım isteyen sevgili dostlarım benden bireysel açılım alabilirsiniz. 0544 419 21 66 numaradan ulaşıp randevu alabilirsiniz. Veya açıklamalar bölümünde numaram mevcut. Oradan da alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Tabii burası kolektif bir açılım olduğu için hani birebir de olabilir, hayatınıza dokunmuş olabilirim ya da herkesin hayatı buraya girdiği için parça parça dokunmuş olabilirim. Bireysel açılımlarda birebir açılım oluyor. Birebir açılımlarda da sizin için daha net cevaplar alınıyor. Ve sizden hassasiyetimi mazur görün. Sizden istediğim 9 ayın üstünde bir ayrılık yaşadıysanız ve 9 aydır hiç görüşmüyorsanız randevu için talepte bulunmayın arkadaşlar. 9 ayın üstündeki ilişkilere bakmıyorum. Çünkü kopmuş bir ilişkinin bakımı olmaz. Bu yüzden sizden ricam bu olsun. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar burada açılımda bize ne söylüyor biliyor musunuz? Şu su grubu olanlar. Yani mesaj geldi de kafam bir anda dağıldı, kusura bakmayın. Şimdi Turan erkeği diyor ki biz aramızda bir şu an küslük var. Biraz inat yapıyorum. Bundan dolayı aramızda mesafe var diyor. Bu da diyor ki ben senin ikinci eşin miyim? İkinci kişi miyim ben? Ya da aramızda biri mi var diye şüpheleniyor olabilirsiniz. Ya da böyle bir kişilik biliyorsunuzdur da belki durumunuzu. Onu da bilmiyorum tabii. Şimdi olayların durumundan, şöyle partnerinizin düşüncelerinden şöyle bir ilerleyeceğiz bakalım. Bize neler diyecek. Ay kafaya bak. Vallahi pat diye ilk kartın böyle açılması da muazzam güzel. Hadi bakalım ama gidişata bir de bakalım.
Yani ikiniz de birbirinizi seviyorsunuz. Yani açık <laughs> bu direkt gösterdiği olay bu. İkiniz de birbirinizi çok sevdiğinizi gösteriyor ama evet. Bakalım şimdi gerçekten böyle biri var mı yok mu zaten çıkar. Oo, bu kişi, yani şurada kimlere sesleniyorum şunu bilin. Burada üçüncü ilişkiler net bir şekilde çıktı. Üçüncü şahıslar var burada. Dediğim gibi ama üçüncü şahıslar demek olmuyor ki bir kadın başka bir kadın, yani siz aldatılıyorsunuz ya da aldattığı kişi sizsiniz falan filan. Yani bunları söylemiyorum. Siz kendi hikayenize göre lütfen burayı alın. Ama iki kişinin de birbirini sevdiğini bir imkansız bir aşk gibi gözüken bir durum var burada. Onu hissediyorum. Çünkü o sana bunları yaşattığı için çok pişman, çok üzüntü, çok acı çektiğini söylüyor. Ama kendimi senden uzaklaştırmak zorundaydım dediği bir durum var. Şu an kalbinde biz bekleme süresini almış kendini. Sabırla beklediği bir dönem var. Yani seninle olan ilişkiyi böyle bir askıya alındığı bir durum var. Çünkü şöyle bakıyorum, niyetine baktığım zaman biraz böyle sinirli ve öfkeli görüyorum çevresinde. Bazı insanlara da bahsetti mi, anlattı mı, seni mi anlattı? Ondan bir bilgim yok. <clears throat> Ama şöyle bakıyorum seninle ilgili olan niyetine, senin hayatında mı başka birisi olduğunu düşünüyor acaba? Yani bu biraz da böyle bir şey içimden geçti. Yani böyle bir hissiyat geliyor. Biraz öfkeli görüyorum onu. Ne yaptınız siz birbirinize? Seni nasıl görüyor dediğimde seni çok üzgün, kendi halinde aslında böyle sakin, kapalı mısınız bilmiyorum. Belki böyle yani inançlarına çok düşkün bir kadın olarak görüyorum seni dedi. Kendine mi seni uyduramadı acaba? Yani burada aranızda bir mesafe var. Yani çok emek verilmesi, çok emek verebileceğinizi düşündüğü bir kişisiniz onun için. Bir anne sonuçta diyor. Yani bu bir anne. Ama aranızda bir küslük var. O küslüğü yaratan da karşı taraf olmuş. Ve burada ne yapacağımı bilmiyorum dediği bir durumun içerisinde ve bir boşluğun içerisindeyim dedi. Yani ilişkinizin genel durumu onunla alakalı bir sorun. Bu seninle alakalı bir sorun değilmiş hayatım. Gördüğün gibi. Şimdi sen ikilemdesin ve bazısı aranızdaki yaşadığınız ruhen seni üzdüğünü ve yorduğundan bahsediyor. Sen çok ikilemde kalmışsın. Ve bu kaldığın ikilemde bir beklemeye dalmışsın kendini. Burada belli bir bedel ödemişsin. Yani bu ilişki için ya da kendi hayatın için bir bedel ödediğinden bahsediyor. Zor günler geçirdiğinden bahsediyor.
Onu bir kapı olarak mı gördün? Bir mücadele etmişsin. Onun için de mücadele etmişsin. Yani kapıları açılacağını düşündüm. Belki bir kapım orası benim diye düşündüğüm bir yer olabilir. Şimdi sen onu nasıl görüyorsun? Paralı pullu, kendi halinde, tek başına. İşte aramızda uzaklık, mesafe var. İşte arayıp sormuyor, kendi hayatına bakıyor dediğim bir durumdasın. Ama senin niyetinde kesin ya hayatında birini aldı. Sende biraz böyle bir kıskançlık var. Biraz ortalığı yakıp yıktı da ondan mı? Ama seviyorsun sen onu. Ona karşı hala bir zaaf var burada. O da aynı şekilde ama biraz öfkeli görüyorum onu. Ancak diyor ki sana bir ay bekle, bir ay sonra bu insanla aranızda ciddi bir süreç başlayacak. Ama bu nasıl bir şey biliyor musun? Eğer bunun iki türlü anlatacağım bunu size. Hayatında kimse yoksa, yalnızsa, o bekar sen evliysen, o bekar sen çocukluysan, hani eşin yok. Bu kişi bundan biraz korkmuş olabilir. Bundan kaynaklı da aranızda yaşanan sorunlardan kaynak kaçmış olabilir. Ya da uzaklaşmış olabilir. Ama bu kişinin niyeti temiz, niyeti düzgün bir şekilde gelecek. Eğer üçüncü bir kişi varsa, başka bir kadın olayı varsa, onaylanmayan bir ilişki ise evliliğine geri dönecek arkadaşlar. Yani çünkü bu hayırlı bir kısmet, bekle diyor. Hayırlı bir kısmet. Yani hayrına doğru gidecek. Harama değil de helale gidecek. Yani bunu anladınız mı ne demek istediğimi? Yani evliliğine geri döner. Evli değilse de yani başkasıyla evlenir. İşte sen bekarsan, çocukların da varsa, o hiç evlenmediyse biraz düşünme ihtiyacı var sadece. Ki döndüğü zaman da güzel bir dönüş olacak sana. Bir de şöyle iş ve para hayatınıza gidelim. Oo, güzel. Vallahi şu anda iş hayatınız biraz şöyle aman da sallanıyor, işte ne olacak benim bu halim dediğiniz, parasal açılardan biraz sıkıntıya girdim deseniz de sizin iş hayatınızda patron gibi gördüğün şey, patron Ya bir bayansanız bir patronunuz burada size her konuda yardımcı olabilecek, mevki atlatabilir, artık bir şeylerin farkında olabilirsiniz. Çünkü bir uyanışa geçeceksiniz işle ilgili. Yani şu an işim iyi gitmiyor, ne olacak benim işim dediğinizde işinizle ilgili çok güzel bir haber alıyorsunuz. Bu bir kurtuluş haberi olacak. Evet, biraz sorgulanma dönemindesiniz, sorgulama dönemindesiniz kendinizi ne yapsam ne etsem diye. Ama çok güzel bir kapının açıldığını, size bir yardım elinin uzatıldığını ve bundan böyle ayağa kalkacağınızı, ayağa kalktığınızla beraber de çok ciddi bir kutlamalarla kendinizi iş hayatınızda iyi bir konumda görüyorum. Ama buradan işten ayrılmak gibi bir durum değil, daha çok işi toparlamakla alakalı bir durum. Şimdi parasal konulara baktığımız zaman evet biraz sıkıntılarınız var, borçlarınız olabilir. Ama bir baba desteği ya bir anne desteğiyle sizin maddi konularla ilgili ya ki belki bir mahkemeden alacağınız bir paranız olabilir, icralık bir durumunuz olabilir. Bir gelirinizin bir yerden geleceği, resmi bir daireden geleceği bir durum da söz konusu olabilir. Buradan eğer ki bir aranızda mahkeme aracılığıyla para bekliyorum dediğiniz eğer bir durumunuz varsa bu paranız çok yakın bir zamanda elinizde arkadaşlar. Bir ay diyeyim ben size en fazla. Para da elinize geçecek. Ama tabii daha detaylı istiyorsanız da bireysel açılımları bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bu kadar ara vermeyeceğim artık. Her hafta görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın. Bay bay.